Evet arkadaşlar, selamun aleyküm. Bugün size ikinci videom olacak arkadaşlar ama size çok önemli bir şey unuttuğum için ikinci videom olacak. Hem şöyle bir yarım saat önceki videoda zibritimizi tutamamıştık. Kaçmıştı. Şimdi tuttum tavuğumuzu. Ama size çok önemli bir şey söylemeyi hatırlatmayı unutmuşum arkadaşlar ve bunu daha önce hiç göstermemişim. Şimdi biz hayvanlarımızı bilezikliyorduk. Yeterince bileziğimiz var. Ama şu an ben sadece altın zibrit tavuklarımızı bilezikleyeceğim. Çünkü arkadaşlar şu sebepten dolayı bu ikisi, yani bu tavuklarım çok kayboluyor ve kaçıyor, yani iyi uçabildikleri için kaçıyorlar. Size şöyle göstereyim. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bileziğimiz var. Ayağını sıkmayacak şekilde. Bunlar çok kaybolduğu için bunun bakın yine kaçmaya çalışıyor <laughs> elimdeyken. Şöyle gördüğünüz gibi bir ayağını sıkıştırdım. Şimdi arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi bileziği doğru şekilde şöyle ayağını sıkmayacak şekilde takıyorum ki hem bakın şöyle gördüğünüz gibi rahat bileziği ki bir yere kaçarsa falan kaybolmasını önlemek için, yani gören bizim olduğunu bilip göndermesi için arkadaşlar. Burada salalım yanına. Diğer tavuğumuz firari şu an. O da geceye yakın gelir arkadaşlar. Sağa sola yine bakmaya devam ediyorum ama bulamadım. Muhtemelen bir yere yumurtluyor. Şu an dışarıda bir cüce koşulumuz kaldı. Bir de beyaz tavuğumuz kaldı. İsveçlerimiz zaten yerini biliyor. Habeşlerimizi katmıştık arkadaşlar. Cüce koşunlarımızı da birazdan katacağım ki çünkü onlar biraz daha geçsin, bir de horozumuz çok hırçın. Evet arkadaşlar, biraz önce size video çekiyordum. Şarjımız azaldığı için videoyu kapatmak durumunda kaldım. Size göstereceğim bir şey daha vardı. Zibritimizi işte gösterdiğim gibi bilezikledik ve kümese kattık. Cüce koşunlar biraz sonra katılacak. Bu zibritlerimizi kattım. Şu an arkadaşlar çalıştıracak olduğum makineyi size göstermek istedim. 144'lük bıldırcın alıyor. 36 tane yumurta alıyor normal. Yumurtalarımızı böyle dizdim. 8 tane çim bıldırcını var. Gerisi de normal bıldırcın yumurtalarımız. Biraz daha vardı içeride. Onları getirmeyi unutmuşum. Size makinemizi de göstermek istedim. Şimdi büyük makine de alacağız inşallah. Şu an onun için çalışmalara devam ediyor. Sipariş edeceğiz. Araştırmadayız. Bu da bugün yarın çalışacak. Çekiliş için, hani bu zaten bir hafta sonra yapılacağı için çekiliş eskimesin diye yumurtalar bu çalıştırılacak. Daha zaten şu an bugün yarın daha yeni cinsler gelecek. Videoda görebilirsiniz. Onlar için O yani gelecek olan cinslerden ve eskimemiş yumurtalardan biriktireceğiz. Onun için şu an makineye koyacağız arkadaşlar. Zaten bıldırcın çıkımı hani yazın çok bir sıkıntı olmaz ama yumurta çıkımında tabii ki biraz sıcaklardan dolayı sıkıntı oluyor arkadaşlar. Size bunu ve bileziklemeyi göstermek istedim arkadaşlar. İyi seyirler dilerim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bize destek olun. Çekilişimize katılabilirsiniz. Instagram sayfamızı takip edebilirsiniz. Yine orası da Emre'nin süs tavukları diye geçiyor. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Görüşmek üzere bir dahaki videoda.